Enes isminde bir adam çok eski zamanlarda Arap Yarımadası'nda bir köyde yaşıyordu. Kuzeyli olmalarından mütevellit daha çok ticaretle uğraşıyorlar, yerleşik hayata geçmiş bir düzen benimsiyorlardı. Hayvancılık, toprağın el verdiği şekilde tarım yapmak ve büyük oranda da ticaret yapmak onlar için önemli bir gelir kaynağıydı. Enes de köyün ileri gelen ticaret erbabındandı. O çoğu zaman yüzlerce deveyle bulunduğu yerden hareket ederek uzun yolculuklara çıkar, Roma İmparatorluğundan geçerek bereketli Hindistan topraklarına kadar gidip aynı güzergahtan geri dönerdi. Tüm bu yolculuğu sırasında aldığı malları bir başka istasyonda büyük karla satar, bunu yaşadığı yere dönene kadar devam ettirirdi. Bu şekilde çok zenginleşen Enes, köyünü büyütmeyi ve bir cazibe merkezi haline getirmeyi niyet etmişti. Bunun için ilk işi şehre gelip birçok insanı buraya yerleşmeye zorlamak olmuştu. İnsanlar oraya yerleşince daha sonra köyünü de şehre ilhak ederek şehrin sınırlarını genişletmiş, böylece bir nevi bayındırlık çalışması yaparak şehrin mamur yerlerini daha da büyütmüştü. Onun bu hareketi yaşadığı bölgenin yerel yöneticileri tarafından pek hoş karşılanmamıştı. Aslı itibariyle o dönemde Araplar arasında bir birlik yoktu. Herkes kabile kabile yaşıyor, hayatını ona göre sürdürüyordu. Bu sebeple kabileler arasında sık sık savaşlar çıkıyor, siyasi bir istikrar sağlanamıyordu. Enes bunu çok iyi bildiğinden bu istikrarsızlık ortamından faydalanmak, kendisine bir otorite kurmak istiyordu. Ancak Kuzey Arapları içinde Hristiyan bir çoğunluk da vardı. O putperest olduğu için ilk olarak bu dini düşünceyi yıkmak istiyor, Hristiyanlığa yer vermek istemiyordu. Siyasi gücünü ele aldığı ilerleyen günlerde kendisini şehrin yeni yöneticisi ilan eden Enes, kanlı bir savaş başlattı. Gerek kabilesinin gençleri, gerekse paralı askerleri sayesinde şehri kolayca ele geçirdi. Ardından da halka bir ferman dağıttı. İçlerinde Hristiyan varsa dinlerinden dönmek için çok kısa süreleri olduğu, yoksa onlara şiddetle azap edeceğini söylüyordu. İnsanların pek çoğu bu bildiri yüzünden dininden dönmüştü. Ancak azınlık bir grup Enes'in hışmına uğrayarak şiddetle işkence edilmiş ve bu işkenceler sonucunda korkunç bir şekilde öldürülmüşlerdi. Şehirde putperestlik inancını daha da yaymak ve benimsetmek için türlü türlü putlar getiren ve halka dağıtan Enes, bunlar için yılın belli dönemlerinde festivaller düzenletti. Halk böylece kısa bir sürede tümüyle putperest oldu. Daha sonra hakimiyet sınırlarını genişletmek isteyen Enes, sınırdaki komşularına çatmaya, onları tesiri altına almaya gayret gösterdi. Ancak işler beklediği gibi gitmeyince bir araya gelip karşısında duran güçlü bir orduyla karşılaştı. Roma destekli Arap garnizonlarının kurduğu güçlü bir ordu, onları neredeyse tarumar ederek şehri yıkıp geçtiler. Canını zor kurtaran Enes, birkaç askeriyle sığındığı bir vadiden geçerken birdenbire yer şiddetli bir sarsıntıyla yarıldı. Yere yığılıp yerin dibine giren Enes ve bir grup askeri Korkunç bir şekilde metrelerce aşağı doğru sürüklendi. Çok geçmeden de birden yer tekrar kapanarak onları yuttu. Korkunç bir şekilde can veren Enes, Allah'a karşı gelmiş olmanın, iman sahibi kimselere zulmetmiş olmanın bedelini çok ağır ödedi. Tarihte daha onun gibi pek çokları iman sahibi kimselere zulüm ve işkence ettikleri için helak olmuş, Allah'ın gazabına uğramışlardır. Arap Yarımadası'nda geçen bu hikayenin temel hedefi de Enes adındaki karakterin yaptığı yanlış işi ortaya koymaktır. Buradan anlaşılıyor ki Enes gibi daha pek çokları Allah yolundan gittiği için insanlara zulmetseler de Allah bir şekilde onların cezasını verecek ve hak ettikleri gazaba uğrayacaklardır.